Ey damarlarımızda donan buz yüklü heykeller beldesinden, yıkıntılar sonrası sarındığım şefkat anası. Ey dağları yerinden oynatan ses. Ey mermeri toz eden rüzgar. Ey alemi donatan ışık. Toprağa can veren el. Gün olur, toprak uyanır. Ağaç uyanır, uyanır böcekler. Sarı bozkır titrer. Çıplak ağaçlar yeşerir. Kök yıkanır kirli dumanlardan. Su coşar, deniz kabarır. Canlanır ölü şehirler. Yemyeşil bir rüzgar eser yıldızlar arasında. Şimdi sen taşıyorsun müjdenin kurşun yükünü. Çatlayacak yalanın çelik kabuğu senin bahçende büyüyecek. İmanın güneş yüzlü çocuğu.